Bir kalabalık var. Göktürk'teyiz. Göktürk sakinleri e, protestoya başladı ve yeşil alanları korumaya başladı. Göktürk sakinleri polisle karşılaştı.
Evet.
Burada protesto ediyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle polisle karşılaşmış olmaktan çok üzüntü duyduğumuzu söylemek istiyorum. Çünkü polisin yeşilin ve halkın yanında olması lazım. Ama biz günlerdir polisin halkın yanında olamadığı için ne kadar üzgün olduğunu da görüyoruz. Ve buna da çok üzülüyoruz tabii. Göktürk halkı oksijen aldığı yeşil alanların bu şekilde imara açılıp üzerine binalar yapılmasından inanılmaz rahatsız. Hep beraber buradayız. Sadece sitede oturan insanlar değil, site dışında Göktürk'te yaşayan insanlar da burada. Hak, hukuk, adalet için mücadele ediyoruz.
Evet, e, çok sayıda polis gelmiş demiştim de milletvekili de polislerin e, polis müdahalesine de karşılaştı ve e, hafif yaralandı ve ayakta tedavi edildi. Milletvekillerine dokunmazlığı olduğu halde dokundular. Siz buna tanık oldunuz. Ne söylemek istersiniz?
Evet, o gün, o gün oradaydık. Vekilimiz Sayın Gökhan Zeybek, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Sayın Gökhan Zeybek ne yazık ki beş altı tane polis arkadaşımız tarafından kıstırılmak suretiyle sürüklendi. Sürüklenince düştü, düşünce bacakları yara aldı. Normal koşullar altında bir milletvekiline dokunulmazlığından dolayı polis de dahil olmak üzere dokunmamalı. Ama ne yazık ki polis arkadaşlarımız iş makinesinin önünden milletvekilimizi çekmek için Gökhan Başkan'ı sürüklemek suretiyle götürdü. Bacakları ve kollarından yaralandı. Bu arada vatandaşlarımız da, birkaç vatandaşımız da bazı yerlerinden yaralandı. Özellikle kadınlar, zaten protestoyu yapan insanların çoğu kadınlardan oluşuyor hafta içi özellikle. Kadın arkadaşlarımızın siyasi bir e, tarafı da yok. Onlar evlerinin sadece korunması için mücadele eden kadınlar. Çocuklarının oksijen hakkı için mücadele eden kadınlar. Kuşların, çiçeklerin, toprağın içindeki solucanların yaşaması için mücadele eden kadınlar. Arkanızda gördüğünüz alandaki gölette yaşayan balıkların yaşaması için mücadele eden kadınlar. Her yeri betonlaştırmamak için mücadele eden kadınlar. O kadınlara da polis arkadaşımız, arkadaşlarımız üzülerek de olsa ne yazık ki müdahale ettiler. Çok üzüldük. Onlar da emir alıyorlar. Emir aldıkları için mücadele ediyorlar ve bize müdahale ediyorlar. Bunun farkındayız ama onların görevi bizi korumak. İş makinelerini ya da müteahhit firmayı korumak değil.
Evet, e, Göktürk sakinleri protesto ediyor demiştik. E, mücadele sonuç verir mi?
Verecek tabii. Haklı mücadelemiz bu. Ya biz haklı olan burada bir gecede imara açılıp insanların evlerinin dibine yapılmaya çalışılan yürütmeyi durdurma kararına rağmen sürdürülen bu işlemin bir şekilde adalet karşısında yenik düşeceğine inanıyoruz. Aksini düşünmek istemiyoruz. Bence vatandaş kazanacak.
E, deprem alanları, toplanma alanları e, kesinlikle İstanbul'da birçok yerde deprem alanı, toplanma alanı çok azaldı ve burada da yeşil alanlar yok edilecek. Tekrardan söylüyorum. Sizler başarabilecek misiniz?
Bizim amacımız başarmak. Aslında toplanma alanları en geniş mahallelerden birinde oturuyoruz şu anda. Göktürk, Kemerburgaz bu mahalleler toplanma alanları açısından arkamız ormanlık olduğu için en uygun yerler. Buradan çok daha kötü mahallelerimiz var. Bugün buraları da teslim edersek yarın depremde ya da başka bir felakette toplanıp canımızı ve malımızı koruyabileceğimiz başka bir alan kalmayacak ne yazık ki. Biz kazanacağımıza inanıyoruz. Biz başaracağımıza inanıyoruz. Biz bu ülkenin yüzde yirmi nüfusunun İstanbul'da yaşamak zorunda olmadığına inanıyoruz. Her yeri betonlaştırmak zorunda olmadığımıza inanıyoruz. Haklıyız, başaracağız.
Evet, son olarak e, yetkililer ne söylemek istersiniz? Son olarak yetkililer ne söylemek istersiniz?
Şunu söylemek istiyorum. İnsaf edin. Yarın bir gün öldüğümüz zaman gömülmek için bile toprağa ihtiyacımız var. Her yeri betona çevirmeyin. Çocuklarımız var. Şu kestiğiniz ağaçların gölgesine ihtiyacımız var. Yapmayın. Vicdanlı olun demek istiyorum.
Evet, hak, hukuk, adalet sloganları atılıyor.
Evet, çünkü haksızlık, hukuksuzluk ve adaletsizlik var. Dolayısıyla herkes şu anda hak, hukuk ve adalet istiyor. Yürekten istiyoruz bunu. Yürekten.
Çok teşekkür ederim. Evet, Göktürk'teyiz. Göktürk'te protesto ediliyor. Bir özetler misiniz?
Burası otuz yıl önce kurulan ve Göktürk ilçesinin başlangıcı olan bir e, alan. Onun için bütün Göktürklüler, bütün Kemerköylüler bugün burada. Çünkü hakka ve hukuka aykırı olarak Göktürk'ün deprem toplanma alanını Ziraat Bankası'na, Ziraat Bankası Demirören'e peşkeş çekerek, kredi vererek, verdiği kredinin karşılığında da hiçbir surette o kredinin karşılığı olmayan değerdeki buranın yeşil alanını ipotek alarak o ipoteğin hukuksuzluğunu hukuksal hale getirme çabasıyla el konulan, çökülen bir yerdeyiz. Ve deprem toplanma alanı inşaat şirketini burada on altı tane otobüs çevik kuvvet koruyor. Yürütmeyi durdurma kararı alınıyor. Kaymakam yürütmeyi durdurma kararını ilçe emniyet müdürünün emir vererek durdurması gerekirken inşaatı devam ediyor. Ve şu anda hukuka aykırı bir şekilde gördüğünüz üzere burada bütün yeşil alan talan ediliyor. Buradaki bu insanların ağacı, çiçeği otuz yıl boyunca oluşturdukları, emek verdikleri bu bölge A K P'nin yandaş müteahhitleri ve Demirören'in dünürünün ortağı tarafından gasp edilmek isteniyor. Bütün bu insanlar buna karşı çıkıyor. Bütün bu insanlar hukuki haklarının korunmasını istiyor. Devletin, yargının, hukukun kendilerini korumasını istiyor. Ve hukuka güveniyoruz. Hukuka güvenmeden başka çaremiz yok. Mahkeme kararlarımız var. Yürütmeyi durdurma kararlarını dahi kaldırmak için baskı yapıyorlar. Ruhsatı almak bizim için bir saattir şımarıklığıyla burada içeriye dalan inşaat şirketleri ve o şirketlerin sahipleriyle mücadele ediyor bütün bu vatandaş. Bakın herkes geçen pazartesiden beri burada her gün kendi bölgelerini, kendi yeşilini, kendi toprağını koruyor. Burası Göktürk'ün. Bu site olmasaydı bugün burada ikinci havaalanı bile olmazdı. otuz sene evvel burada var olan yollar yoktu. Burada sadece ve sadece inekler geçiyordu. Burada tek bir süt alacak, ekmek alacak bakkal bile yoktu. Burayı Göktürk'ü Göktürk yapan yeri katletmek için inşaat şirketi, hem de kim? Medyanın peşkeş çekildiği Demirören'in dünürünün ortağı olan inşaat şirketi buraya geldi ve bizi gasp ediyor. Biz de buna izin vermeyeceğiz. Bunun için karşı duruyoruz. Ben yirmi yıldan fazladan beri sadece siyasetçi olarak konuşmuyorum. Üç çocuğumu büyüttüm burada. Üç çocuğum buranın yeşilinde büyüdü. Üç çocuğum buradaki ağaçlara bindi. Bugün burada çocukların oyun parklarını dahi ortadan kaldırdılar. İSKİ'nin deresinin, ıslah edilen deresinin duvarlarını yıktılar. Dolayısıyla hiçbir surette buna katlanmayacağız ve buna da izin vermeyeceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. İnşallah mücadele kazanır.
Bu mücadeleyi devam eder.
Hak kazanır.
Hak, hukuk sonunda muhakkak kazanacaktır. Adalete güveniyoruz. Başka güvenecek, vatandaşın güvenecek ve sığınacak hiçbir yeri yoktur. Vatandaş adalete güvenir, devletine güvenir, hukuka güvenir, yargıya güvenir. Biz güveniyoruz ve bütün bu buralara çökmek isteyenlere de dur diyeceğiz. Dur deneceğine de eminiz. Teşekkür.